Selamlar sevgili kovalar ve yükselen kovalar, nasılsınız? Her şey yolunda ilerliyor mu? Şimdi bir dolunay haftasında daha beraberiz. Dolunay haftasına, yani dolunaya geçmeden hemen önce ama başka hangi açılar bizi haftaya karşılayacak onlara bakacağız. Öncelikle haftaya Merkür ve Güneş'in Uranüs'te kare açısı damga vuruyor. Bununla başlıyoruz haftaya ve bununla beraber de kendini yeniden tanımlıyorsun diyebiliriz. Daha böyle kişisel değerlerinle alakalı, belki aileyle alakalı bazı konuların gündeme çıkıyor. Fiziksel ve zihinsel olarak büyük bir değişim sürecine girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu aynı zamanda dolunayın da etkileriyle beraber geliyor. Bir süredir düşündüğün o değişiklikleri yapmaya cesaret ediyorsun artık. Bunun yanı sıra dış görünüşünle alakalı kararlar alabilirsin. İşte bu saç değişikliği olur, tarz değişikliği olur, yeni bir imaj olabilir. Bununla alakalı değişimler olabilir. Hayatındaki bazı konular seni sıkıştırıyorsa bu hafta büyük bir artık ben buna devam etmek istemiyorum anı da yaşayabilirsin. Bunun yanı sıra evle alakalı da bir değişiklik gündeme gelebilir. İşte taşınma, ev düzeninde değişiklik ya da aile içinde beklenmedik bir değişim gibi veya aileyle ilgili bir ani konuşma, yüzleşme gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bazı sırların açığa çıktığı bir süreç de olabilir. Eğer bağımsız olmak istiyorsan da bunu gerçek anlamda nasıl yapabileceğini düşünmeye başlayacaksın. Atıyorum ailenle yaşıyorsan onlardan ayrı bir eve çıkmak mı? Hangi konular seni daha bağımsız yaşatacaksa bunlarla alakalı aslında farkındalıklar yaşayacaksın da diyebiliriz. Şimdi Aslan Burcu'ndaki dolunay senin için önemli. Neden önemli? Çünkü senin tam karşında gerçekleşiyor. Yani yedinci evinde gerçekleşiyor. Bu da demek oluyor ki ilişkiler, ortaklıklar, daha böyle sürekli görüştüğün kişiler, belki gizli düşmanların, açık düşmanların pardon, bunlarla alakalı aslında konularının yüzeye çıktığını gösteriyor. Bazı ilişkilerin bitebilir, bazıları da güçlenebilir. Bir ilişkin varsa bu hafta ilişkinin gerçek durumunu tam, tam anlamıyla aslında böyle tüm açıklığıyla görebilirsin. Sorunlarını halledebilirsin. Artık ben bunu istemiyorum dediğin konularda artık bir kapanış yaşayabilirsin. Bekarsan da belki geçmişten gelen biri tekrar gündeme gelebilir. Ama bu dolunay hani belirsizlikleri ortadan kaldırmak için olduğu için belki de o kişiyle alakalı ne istediğini iyi bilmene yönlendiriyordur gökyüzü seni. Ortaklıklar ve işbirlikleriyle alakalı da yine kararlar alabilirsin. Bir ortaklığın sona erebilir. Belki yeni bir teklif alabilirsin. Bu dolunay aynı zamanda bazı sert açıları da olan bir dolunay olduğu için evet bir şeyleri netleştiriyorsun ama bunları yaparken belki hayatında sert bitişler de olabilir. Hayatındaki insanların gerçekten seninle Aynı yolda mı değil mi aslında bunu anlaman için bir test olacak gibi düşünebilirsin bu dolunayı. Dediğim gibi bazı ilişkilerin bitecek belki ama bazıları da buradan çok güçlü bir şekilde çıkacak. Bu da sana aslında neyin gerçekten iyi geldiğini, kimlerin yanında olmak istediğine karar verme gibi bir süreci de beraberinde getirecek diyebiliriz. Ve son olarak bu hafta Merkür Balık burcuna geçiyor. Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle beraber de maddi konuların ön plana çıkıyor. Yani senin için finansal planlar yapma süreci zamanı olacak. Gelirinle alakalı bir değişiklik yaşayabilirsin. Yeni iş fırsatı, ek gelir kaynağı gibi durumlar ortaya çıkabilir. Harcamalarına yine dikkat etmen iyi olur. Belki biraz fazla savurgan olabilirsin. Ve bunun yanı sıra kendi değerinle alakalı çokça konuştuğun, çokça araştırmalar yaptığın bir sürece giriş yapıyorsun diyebiliriz. Artık kimsenin seni aslında çok da hafife almasına izin vermeyeceksin ve bu hafta kendi değerini çok daha iyi anlamaya başlayacaksın. Bunun yanı sıra para kazanma şeklin değişebilir ya da kendine yatırım yapmakla alakalı kararlar alabilirsin. Aslında bu haftanın sana getirdikleri neler diye böyle en önemli başlıklara bakarsak kendini değiştirmekten korkmaman gerekiyor. Eski alışkanlıklar, bakış açıları, hatta bazı insanlar artık sana uymuyorsa belki onları da geride bırakman gerekiyor. Bu değişim için biraz böyle cesarete ihtiyacın var diyebiliriz. Yine ilişkilerde de netleşme zamanı olacak. Bu hafta sana kimlerin gerçekten yanında olduğunu gösterecek bir gökyüzü var ve finansal konulara çok daha fazla odaklanabileceğin bir süreç. Burada hani gelirini artırmakla alakalı, maddi durumunu iyileştirmekle alakalı harekete geçebileceğin bir süreç. Yine evle alakalı, aileyle alakalı bazı sürpriz ve ani gelişmeler olabilir. Yani bu hafta aslında dönüşüm ve netleşme zamanı olacak. Hem kendine hem de hayatındaki insanları çok çok daha iyi anlamaya başlayacaksın. Şimdi dediğim gibi bu hafta Aslan Burcu'nda biraz sert bir dolunay gerçekleşecek. O yüzden bu dolunaya uygun bir enerji dengeleme ve içsel gücümüzü ortaya çıkarma meditasyonu yapalım istiyorum. O yüzden dileyenlerle şimdi başlayalım. Öncelikle rahat bir yer bul. Dilersen oturabilir, dilersen de uzanabilirsin. Şimdi gözlerini nazikçe kapat ve ellerini de dizlerinin üzerine koy. Derin bir nefes al ve şimdi o nefesi yavaşça ver. Kendini tamamıyla şimdiye bırak. Bugün sadece sen ve dolunay varsınız. Derin nefesler almaya devam et. Şimdi nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Nefesi tut. Ve şimdi yavaşça ver.
Her nefes verişte bedenindeki gerginliği serbest bırak ve her nefes alışta da dolunayın güçlü enerjisini içine çektiğini hayal et. Derin nefesler almaya devam ederken kendini bir ışık huzmesiyle sarılmış hayal et. Bu ışık Aslan Burcu'nun cesaret ve yaratıcılık enerjisi. Şimdi onu içine çekmeye başla ve kendini onunla doldur. Derin nefesler alırken bu ışıkla kendini tamamıyla sarılmış hayal et. Şimdi zihninde gökyüzünde parlayan dolunayı canlandır. Onun o gümüş ışığının seni sarıp sarmaladığını hisset. Bu ışığın içindeki güçlü ve otantik benliğini ortaya çıkardığını düşün. Aslan Burcu'nun enerjisi sana cesaret ve özgüven getiriyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hangi alanlarda kendimi daha güçlü ve özgür bir şekilde ifade edebilirim? Ve şimdi cevabı bulmak için içine dön ve gelen hisleri olduğu gibi kabul et. Dolunayın yoğun enerjisi duygularını yüzeye çıkarabilir. Bu duygularını yargılamadan kabul et. Nefes alıp vermeye devam et. Ve şimdi kalbine odaklan ve her nefes alışta bu bölgeye sevgi ve şefkat gönder. Her nefes verişte de tuttuğun tüm olumsuz duyguları serbest bırak. Ve şu niyeti tekrarla. Duygularımı kabul ediyor ve onları dengeye getiriyorum. İçimdeki güç her durumda beni destekliyor. Ellerini kalbinin üzerine koy. Aslan Burcu'nun o cesaret enerjisini hisset ve kendine şu cümleleri tekrarla. Bunu istersen içinden, dilersen de yüksek sesle söyleyebilirsin. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum.
Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Bu sözlerin bedeninde ve ruhunda yankılandığını hisset. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Dolunayın enerjisi beni daha da güçlendiriyor. Şimdi nefesine dön ve birkaç derin nefes al. Bu hisleri iyice sindirmeye çalış. Bu cümleleri hafta içerisinde de dilediğin zaman aklına geldikçe tekrar edebilirsin. Şimdi bedenini yavaşça hareket ettir. Gözlerini aç ve etrafa uyum sağla. Ve bu meditasyonun enerjisini tüm hafta boyunca yanında taşı. Dolunayın sana getirdiği içsel gücü her zaman hatırla. Bu meditasyon Aslan Burcu'ndaki dolunayın o yoğun enerjisini dengelememiz için ve aslında kendi içsel gücümüzü keşfetmek için güzel bir rehber. O yüzden dilediğin zaman yapabilirsin. Bu süreç umarım seni çok daha güçlendirir ve cesaretlendirir. Kendine çok çok iyi bak ve zaten hali hazırda her şeye sahip olduğunu unutma lütfen. Haftaya görüşmek üzere, sevgiler.